Pislik. Bu kadar kolay görevi bile bitiremiyorsun. Grubun gelişimini kendine harcıyorsun.
Kardeş o. Çok üzgünüz. Gerçekten bilmiyordum. Skandal avcısının ortaya çıkacağını inan bilmiyordum. Ama bu görevi bitireceğime gerçekten söz veriyorum. Söz veriyorum sana gerçekten.
Sen geri dön. Bu arada dikkatlice düşün, olur mu? Gruba ihanet etme gibi bir düşüncen olmasın. Niol, senin zayıf yönlerin hala patronun elinde.
Evet. Aldık, biliyoruz. Biliyoruz Soğuk kardeş. O zaman sıradaki görev nedir?
İdare et. Patron yetenekli adamları görevlendirecek. İstersen bırakabilirsin.
Tamam.